Merhaba arkadaşlar, Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Özge Yağız'ın kız kardeşi Ezgi Yağız Aktürk'ün yepyeni bir paylaşımıyla geldim arkadaşlar. Oğluyla birlikte tatlı kareler paylaşan güzel annenin en güzel görüntülerini, en özel karelerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.